ALAADDİN. Mağaradan getirdiği tek şey olan kirli lambayı annesine verdi ve lütfen bunu temizle, bir şeyler satıp yiyecek alalım dedi. Annesi lambayı ovalamaya başladığında daha da heybetli ve güçlü başka bir cin belirdi. Bu lambanın efendisiydi. Cin, "Dile benden ne dilersen efendim" dedi. Lambanın cini yüzüğün cininden çok daha güçlüydü. Alaaddin'in ilk dileği annesi için bir sofra dolusu nefis yemek oldu. O andan itibaren ALAADDİN ve annesi yoksulluktan kurtulmuştu. Artık her istediklerini dileyebiliyorlardı. Ancak ALAADDİN lüks içinde kaybolmadı. Daha büyük hayalleri vardı. Bir gün şehirde gezintiye çıkan sultanın kızı Prenses Yasemin'i gören ALAADDİN ona aşık oldu.